Hacı TC'ye var ya 4-5 el 6-1 6-2 çaktı. Şimdi ana bacı düz gidiyorlar bize.
Biz kaç kişiyik ya?
5 kişi.
5 mi? Durma.
<laughs> Allah'ım ya.
Yazma abi. Ya salak salak şeyler yazma Batu.
Dur bakalım. Ben bunların karın ağrısını alırım ya. Sıkıntı yok. TS'leri var mı? TS22 TCGenelKurmay.com.
Gel oda 59 gel. Çağatay.
Dur.
Yeşil oda 59.
Oluyor lan.
Lan geliyorsunuz mu lan?
Beyler siz çıkın. Siz çıkın abi.
Boş ver abi, ben de AFK kalırım. Olmadı işe yaparım.
Yok yok, siz gidin oyun oynayın abicim. Ben maç izleyecektim zaten. Siz çıkın abi. Çıkın hepiniz.
Ben de envanteri düzenliyorum da.
Oda 59'a geleceğiniz mi? Bak çıkıyorum ha.
Yok.